Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer yeni bir videoyla devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bu videomuzda gördüğünüz gibi bunu 15 yaptık. Bu videomuzda arkadaşlar Crow'la oynayacağız savaş topunda. Hem artistlik yapmaya çalışacağız hem kazanmaya çalışacağız. Artistlik bir video çektim ama onu da çok hiç sevmedim. İki tane çektim. İkisinde de birer tane vardı ama hiç sevmedim. Yani bu videoda inşallah güzel olur diyeyim. <clears throat> Bu arada kanalımız 108 abone oldu. Çok teşekkür ederim. Bir önceki video 10 saatte 165 görüntülenme alarak tam 10 saatte, bak tam 10 saatte 165 görüntülenme alarak en çok izlenen ikinci, yani o 10 saatte en çok izlenen ikinci veya üçüncü videom oldu. Birinci de yine hesap çalma videosuydu. Bu attığım videoda hesap çalma videosuydu arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse bir daha böyle Crow ve benzeri ne isterseniz onunla ilgili videolar çekeceğim. O zaman arkadaşlar oyuna başlayalım. Ay maça başlayalım. <laughs> Ne oyun? Yine oyun oluyor da. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, o Penny burada var ya, Penny çok işe yarıyor cidden ya. Bir de Emz. Emz ve Penny acayip iyiler burada ya. Hadi Rico. Kendinizi kalenize atmayın yeter be. Oğlum şu Penny'lerden artık ben korkuyorum ha. Tamam, ultimiz doldu beyler. Tamam. Ultisini attırdık. Oğlum nereye atıyorsun sen? Mal mısın ya? Salak ya. Kendi kalemizi attıracak ya. Son anda ben olmasam var ya. Çok güzel bir kurtarış yaptım. Gençler hadi hadi hadi. Yolla. Yolla işte geri zekalı ya. Çok küfür etmeye başladım ha. <laughs> Gençler hadi ya. İnşallah ultimiz dolmuştur. Daha dolmamıştır da. Daha demin atladık çünkü. Hadi bakalım. Oo. Güzel attı. Ama o top bende canım. İşte bu be. Birinci golümüzü attık gençler. Ho.
Oğlum, o adam kendi halinde gidiyor bence. Abi hayır be. Vurdum o kadar. Ama elimde top vardı, doğru. <coughs> Çok konuşamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü oruçluyum. Ve bu videoyu ne zaman atacağım da belli olmayabilir arkadaşlar. Hadi. Helal be. Rico kazandı. Rico direkt şey. Aynen. <coughs> Arkadaşlar bu arada her akşam Nono Live'da yayındayız. Haberiniz olsun. Nono Live kodu hemen şöyle bir göstereyim. Biraz ekran sıkıntısı yaşayacağız. Özür dilerim. Hemen Nono Live'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Nono Live kodum burada, yazarsanız direkt ben çıkarım. S.Gamer adım yine. 262 hayranım var. Haberiniz olsun. Geri git. Instagram hesabım yani fan hesabı değil. Şey diyeyim arkadaşlar. Brawl küçük hepsi. Brawl.news 0 arkadaşlar. Montaj yaparsam zaten koyarım hepsini arkadaşlar. Ama montaj yapmam büyük ihtimal. Çünkü çok dersler falan oluyor. Tabi şu anda koronadan dolayı okullar ertelendi de hocalar falan şey atıyor hala. Tamam. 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 Çok güzel. Abi savaş topunda oynayacaksan şey oynayacaksın ya. Neydi onun adı? Jesse oynayacağım. Abi of. Telefon çok kastı. <coughs> Tamam. Abi çok kasıyor ya telefon. Tamam, o tarif iyi bir şey yaptı. Hadi. Tamam, o öldü. Hadi atın. Tamam, çok şükür, çok şükür. <coughs> Salak onu oraya atılır mı ya Allah'ım. Hayır. Of of of, yeter yeter yeter. Abi atamıyorum. Tamam, gol gol.
Mükemmel. Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar bu söyledim mi hatırlamıyorum ama bunu 10.000 yapıp arkadaşlar, yani yıldız puanını 10.000 yapıp Mecha Crow alacağım. Karanlık Mecha Crow. Bu da zaten 80 arkadaşlar. Beyaz Crow alacağım. Beyaz adı bilmiyorum adını. Hani şu beyaz olanı var ya, bilmiyorum yani. Onu alacağım arkadaşlar. Zaten kendisi 80 elmas. Daha benim süper enderlerim yok. Crow'um var IQ. <laughs> Hadi. Bir zahmet alırsın. Tamam, çok şükür. At bana. Oğlum at işte ya. Üf. Aa, gördünüz mü nasıl artistlik yaptım? Vallahi artistlik bu kankiler. Ben bunu artistlik olarak sayarım. Ah be. Gençler ama çok güzel şey yaptım. Helal olsun adama da. Güzel oynadı. Şöyle bir hazır verelim. Adam inşallah hazır verir ya. Tamam, güzel. Hayır diğer adam gitti be. Bu salak neden geldi ki ya bende? Bu mal gelmeseydi. Diğer adam iyiydi. Aha, bittik. Arkadaşlar ben durduruyorum. Oha lan, gitmedik. Son anda durdurduk ha. Ama şimdi gidebiliriz. İhtimal çok yüksek. Salak önümüzü kırdı ya. Abi Allah rızası için böyle bir botluk olabilir mi ya? Cidden bu botluk ya. Bu botluk ya. Artistliğin kralını yaptım oğlum. Gençler gördünüz mü? Mükemmel bir atlayış. Hadi abi, bir insan bu kadar mı bot olabilir? Allah rızası için ya. Abi çok kötü, çok kötüler ya. Çok botlar, botlar, bot. Bunlar bildiğim bot ya. Botluk yapıyorlar. Salak öldün işte. Beyler hadi ya, yetişin bari.
Son anda uzaklaştırdım ama attılar. Attılar attılar. Abi attılar işte, zorlaştırmayın. Atamadılar lan. Onlar salak herhalde. Abi hayır hayır. Tamam tamam. Benim abi, her türlü benim. Benim benim. Nasıl be o? Git be. Gençler şunu bir 16 yapalım. Sonra kapatacağım videoyu. Tamam. Güzel bir hesap kasışı oldu. Toplamda video 12. Hayır. Abi bu mal mı? Allah rızası için ya. Bakıma girdim deme. Döverim. Nasıl lan? Salaklığa bak ya. Bir anda oyundan attı bak. Supercell'e şikayet edeceğim. <laughs> Hata gördüm oyunda. Hata hata. <laughs> Ay. Bu nasıl bir şey ya? Gitmiyor abi, gitmiyor gitmiyor bak. Tamam gitti. <clears throat> Son anlarda çok cıvıttık. Hadi lan. Helal. Adam vallahi güzel oynadı. Nedense böyle bandita şeyleri olanlar var ya. Efsanevi oynuyor ya. Ay orada artistlik yapacaktım ya. Artistlik yapamadan gitti. Salak mı o? Mal vallahi bu mal ya. Hepsi mal. Crow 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 crow. Hayırdır lan, benim crow'um var. Değişik. Hadi lan. Hayır. Hayır be. 1-0 yine. Hadi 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 hemen dol. Oğlum bandita şeyinin hemen dolması lazım. Ama var ya şu bize çok sıkıntı yaşatacak. Evet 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 evet, öldüm ben. Maalesef gol yedik. Abi şu şeyi oynamayı bilmiyor ya. Şu Polina mal. Tam bir mal. Bir insan Sprout'u bu kadar mı iğrenç kullanabilir ya?
Hadi bari ya, gol atalım. Kaç dakika olmuş? 12.30, tamam. <clears throat> Hadi bakalım. Biz alırız ya, hadi. Hadi gençler. Hadi be. Olmaz olsun böyle şey ya. Hadi. Abi. Abi gördünüz mü? Atladım. Ama hayır, gol yedik, gol. Gol. Bye bye. Ho ho, son anda. Ve arkadaşlar, mükemmel bir atışla kazandım. Yani kazandık. <laughs> Abi mükemmel oynadım ya. Muah. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Daha fazla böyle Crow veya başka tarz şeyleri yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Aşağıya da hangisiyle oynayayım başka onu söyleyin. Sizden gelen hesaplarla da oynayabilirim. Haberiniz olsun.